Beşi birlik hak yer bana dizilmiş. Nereden gelip nereye giden kara kız? Acep kimin alnına da yazılmış. Beni dertten derde saldın kara kız. Acep kimin alnına da yazılmış. Beni dertten derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, kız ben öleydim. Görmeyeydim gözlerini kara kız. Büklüm büklüm saçlarının örgüsü omuzdan aşağı
Çek bakalım ortadan beni.
şaldan püskülü. Kimler üzmüş seni, göster hangisi. Beni dertten derde saldın kara kız.
Yok, ben izledim.
Kimler üzmüş seni, göster hangisi. Beni dertten derde saldın kara kız. Vay ben öleydim, kız ben öleydim. Görmeyeydim gözlerini kara kız. Bu parçamızı Talip Usta'ya armağan ediyoruz. Görüşürüz abim ben.